Bu sabah erken uyandım. Bizimkilere kahvaltıya ev poğaçası yaptım. Bir haftadır diyetteyim. Hiçbir şekilde hamur işi tüketmedim. Bugün de kendime off günü ilan ettim. Yumuşacık bir hamur yapıp bir saat kadar dinlendirdim. 4 tane beze çıktı. İkişerli olarak açtım ve aralarına tereyağı sürüp rulo yaptım. Biz sade yemeği sevdiğimiz için arasına peynir vesaire koymadım. İkiye katladım. Üzerine yumurta sarısı sürdüm ve 180 derecede pişmeye gönderdim. Biz eve genelde simit aldığımız için poğaçayı pek sağlıklı bulmadığımız için almıyoruz. Ama böyle kendim yaptığımda severek yiyorum. Poğaçalar pişerken ben soframızı hazırladım. Biraz patates kızarttım ve fırından sıcak poğaçalarım çıktığında da sofraya oturduk. Düne göre hava bir tık daha güzeldi. Balkonda kahvaltımızı yaptık. Kahvaltı sonrası mutfağı şöylece bir toparladıktan sonra salonda biraz keyif yaptık. Karan da dışarı çıkmak istediği için hazırlandık. Şimdi dışarı çıkıyoruz. Önce Karan'ı hazırladım. Onlar babasıyla beraber aşağıya indiler. Sonra da ben hazırlandım. Güneş kremimi sürüp üzerine hafif bir makyaj yapıyorum ve bizimkilerin yanına iniyorum. Biz havanın güzel olduğunu sanarak sahile gitmek istedik ama hava o kadar sıcaktı ki kendimizi caddeye attık. Burada bir soluklanalım istedik. Karan pasta istedi. Ben de üflesin diye üzerine mum istedim. Herkes doğum günü sanmış. Müzik eşliğinde pastası geldi. Mumunu üfledi. Biz de pastalarımızı yedik. Buradan kalkınca da soğuk bir şeyler içip bir cadde turu yaptık. Sıcak geçen bir pazar günümüz de böyleydi.